Tukan abi rolün ne?
Benim rolüm dümdüz böyle aslanlar gibi kaz. Dünyanın en vasıflı.
İnandınız mı?
Sağ yukarı gitti Beskok. Biz de sizle buluştuk. Peki sağdan kim geldi? Mert geldi. Sağa gidince kimi gördük? Cesedi gördük. Yani...
Ama bir şey diyeceğim.
Tamam.
Diyeceğim ama ha. Söylesem de inanmazlar amına koyayım. Bu ne ya? Bu ne lan?
Abi?
Lan Korps sana ne oldu? Evet.
Abi Kordi düz kası kaldırmamış mıydı ya?
Ya ne bileyim ya. Görüyorsun değil mi neler olduğunu Korps? Güvercin olsam bu kadar belli eder miyim?
Bakın Tukan abi bana hiçbir zaman Yüpe gel kanka olalım dememişti dedi. Kesinlikle.
Laz eşeğini kim öldürdü ya?
Aa kat bulduk bulduk.
Dur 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 basma basma bas. Basma! Aha.
Selamünaleyküm. Karakolun çıkışında merhumun cesedini buldum.
Hepimiz yan yanaydık kanka zaten.
Ya ya
Az önce de Gerçekten beni kötü hissettirdin ya.
tamam. Şeyde... Yok lan ben ama oyun yaptım orada, yapacak bir şey yok.
Ana! Lan!
Az siktir!
Lan! Çabuk! Tutun şunu!
Çok korktum.
Yalvarırım beni!
Aa, bomba attı biri! Az siktir artık. Arkadaşlar kimse ölmedi diye niye full abla yazıyorsunuz ya? Pardon. <laughs> Lazona'ya sıktıysa hata... Bir dakika. Lan! Öl hop öldürdüm. Lan!
Arkadaşlar ne oldu bilmiyorum, sıralamasını hatırlamıyorum. Tuğkan abi birini öldürdü. Hangisi katil, hangisi değil?
Arkadaşlar katili yakaladık.
Ben de Tuğkan abiye yapıştırdım. İntikamcıyım.
Aa!
Bak, hangisi önce öldürdü? Kim öldü bu el?
Yalana bak!
Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar Sait alsın.
Tamam birlikte gezin, birlikte gezin. Yüpek kendi başına ne geziyorsun lan?
Salım Kordi'ye gözümün önünde şu kanalı yok etti.
İçimi yağlar eridi
Oğlum sen fiziksel olarak her yere gidiyordun. Ben seni astral seyahatken görmedim.
Doğru söylüyorsun kanka.
Çünkü gelmediniz. Kaç kere
Kanka gel gelme sen astralken niye geziyorsun?
Sektir lan amına sokayım.
Kardeş anlatıyorum. Aptallar sebebini anlatıyorum.
Sus sus lan sus. Sus seni sikerim lan. Yat aşağı. Siktir git lan okyanusun oraya. Siktir git.
Sebebini söylüyorum.
Seni Survivor'da siktik, burada da sikiyoruz. Yarram kafası ya. Sus maymun köpeğisi. Mal amına.
Yalnız sikerim seni. Çok iyi gidiyordun. Survivor'ı katana kadar. O adama laf
Pardon abi, pardon abi, pardon abi. Pardon abi, özür dilerim, özür dilerim Survivor takımı.
Aşağıda ambarda bekleyerek geçirdim.
Ordi.
Kimse gelmemesine rağmen.
Enayi.
Durdun mu yoksa? Durdun mu yoksa?
Ben
Hayır hayır.
Borç sen niye dahil oldun? Sen katil misin? Ha, Söyledin de bütün diyara seslendin.
Nerede Bedirhan arkadaşlar?
Şaka mı yapıyorsun sen?
Sağda öyle
Bir siktir lan, neye dikkat et?
Son... Hayır, niye asıyorsunuz kadını?
Lan bana
Lan niye astınız burayı?
Niye astınız?
Ben o...
Keseyim seni. Keseyim mi?
Azıcık delikanlı.
Hayırdır lan?
Aha,
Hayırdır? Hayırdır oğlum?
Çıktın?
Kimi kesiyorsun oğlum? Kimi kesiyorsun? Hayırdır amına koyayım? Düşman gibi davranıyor olabilirim ama koruruz kardeşimizi. Hayırdır amına koyayım?
Ben cenaze levazımatçısıyım.
Sana güveniyorum. Lan gel lan, bu sefer de kanka olalım lan gel.
Abi görüşürüz.
Abi görüşürüz kanka.
Ya sen ne tatlı bir çarsın ya. Öldür beni de rahatla.
Hiç öyle troll mrol şey yapmayacağım. Gel abi gel. O yayına bakıyordu herhalde, alt tepten geldi.
Ben... Bu ne ya? Çağrı merkezi mi lan burası?
Hemen bir tuvalete gidip geliyorum, o yüzden dolayı bastım. Hemen iki saniye buradayım.
Ulan bir şey söyleyeyim mi? Taklitçiyim anasını satayım.
Ben gidiyorum.
Katillerle oynuyorum.
Tamam lan.
Hadi git oyna. Ne iş yapıyorsun sen ha?
Kim?
Burada ne iş yapıyorsun lan?
Oğlum ne bileyim lan.
Basalım mı?
He?
Bas. Çok saat güvercin oldu.
Basayım mı ben?
Güvercin şüphesiyle bastım. Zıplanmış.
Oha. Sen az önce oy veremiyorum mu dedin?
Evet, az önce oy veremiyordum abi.
Pelikan.
Lan?
Pelikan.
Nasıl?
Pelikan oy veremiyor.
Hayır.
Ne alaka abi?
Sen niye benden şüpheleniyorsun mesela kanalı?
Abi bak, katil olduğunda olaylardan sanki anlamıyormuşsun gibi ne olmuş böyle sana anlat. Şey...
Emin bu arada salak roleplay yaptı. Emine dikkat edin.
<laughs> Yok kanka. Ne alakası var? Bu çocuk Dodo bu arada. Bu çocuk Dodo. Salak roleplay diyor. Salak sensin.
Değilim ama.
Ben astralim. Ganalı sen neredeydin en son?
Sen nasıl astralsın ya? Kanunsuzun dedin öldürdün abi.
Oğlum astralim ben.
Emin.
Ee, Ga- Ganalı.
Ben Dodo kuşuyum, şaka yaptım. Ben Dodo kuşuyum, şaka yaptım.
Full senin de şimdi claimlemen lazım.
Ben her Zaman, ben her zaman zaten şeyim ya.
Söyle rolünü. Hayır bir şey değilsin. Şu an ajitasyon yapma, rolün ne?
Abi bak cenaze levazımatçısın diyeceğim diyeceksiniz gene hayır değilsin ya. Sürekli o sikik rol geliyor. Hayır.
Baktım cidden güvercin de.
Bir dakika şimdi bir şey söyleyeceğim. Ben söyleyince niye şey oluyor, manyak mısınız?
Az fuleyi.
Oo bitti.
Keşke seni öldürseydim ya.
Hmm. Mert Mert. Lan bak.
Saydım.
Şu şeyi çöz, şeyi çöz.
Hallediyorum, hallediyorum. Yine bana bomba verdin abi, kaç.
Ha, şimdi patladı.
Abi Kanadalıyım, haberin olsun. Ölürsem birkaç kişi daha bile beni öldürürsen söylerler ha.
Tamam.
Tukan abi senin?
Benimkisi Kanadalı.
Benim Benim- Ne?
Kanadalı.
Ne?
Dur tamam.
Ne? Ne?
Kordi çok şaşırdı.
Arkadaşlar ben Kanadalıyım.
Tamam, Kordi Kanadalı.
Ben Kanadalıyım. Ben zaten.
Mert asın. Mert asın. Mert asın.
Abi.
Ben taklitçiyim. Mert titredi. Beni asmadınız değil mi lan?
Çilingirim. Bizi niye oyuna getirdin abi?
Ne sikim bir özellik bu ya. Bana ne amına koyayım. Dedektif rolü yine bir şey, anladın mı? Mühendis bir şey. Politikacı ne amına koyayım? E oylar eşit olursa sen hapse gitmezsin. Çok da sikime.
Abi kesmeyeceksin değil mi?
Sen burada mısın lan? Ben görmüyorum ki amına.
Zevkine birilerini mi astırsak? Çok sıkıcı dedektifim.
Aa, ben de çok sıkıldım, hadi gel.
Sait dibimde görünmez oldu. Pat diye
Siktir lan, ne yalan söylüyorsun amına koyayım biz.
Ben taklitçiyim.
Yarran başı.
Abi. Abi.
Arkadaşlar zile ben bastım. Aa Kora ölmüş. Ganalı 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 Ganalı.
Yo ben değilim.
Bir dakika sen Ganalı, bir dakika Ganalı. Ganalı neredeydin sen? Neredeydin sen?
Havuzun orada öldü.
Havuzun orada öldü değil mi?
Ben orada, orada alakam yok.
Ganalı sen,
Ben sol üstteydim.
Ya Sait sen görmedin mi?
Hayır sol üstte
Sait sen görmedin mi?
Ya, alo, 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 La ben susturulmuşum iki saattir kendi kendime konuşuyorum amına koyayım.
Kordi katil.
Oğlum.
Ya oğlum ben değilim.
O zaman Mert katil.
Teşekkür ederim.
Ne demek kardeşim?
Oyun bitti.
<laughs> Bir tane bin al ne olmuş?
Lan?
İş... Aa böyle siz gerçekten siz bir yer.
Aa.
Niye böyle bir şey
Ses deneme tamam. Bana o kadar kişi niye oy verdi? Abi bu mu yani hani Tuğkan abi demek mi amına koyayım?
Bana niye verdin? Bana niye verdin?
E çünkü sen onu yaptığın için amına koyayım. Tipe bak. Çocuk kötü döveceğim ben ya. E sen o durduk yere hiçbir elinde sebep yokken suçlama yap.
Fulya nerede Fulya?
Oğlum böyle bir mantık mı var amına koyayım?
E böyle oyun mu olur abi?
Abi oynayacağınız oyunu sikeyim yani bu kadar.
şey
Başka bir şey söylemiyorum.
Gel.
Tuğkan abi katil abi bence. Tuğkan abiye dikkat et. Çünkü bak az önceki hareketi ve oylamada falan hiç konuşmadı etmedi, böyle sessiz sessiz takıldı.
Hayır onun mikrofonunda bir şey oldu gibiydi ama.
Hani Ha, bilmiyorum.
Sen astrali...
Aynen.
Harcasa biz bir şey diyemem.
Tuğkan burada kaç Tuğkan.
Burada.
Ondan sonra geldiğimizde Tuğkan abiyi yukarıda gördük. Yani biz içeride Tuğkan abiyi gördüm o kadar. Ama aslında bizim o Tuğkan abiyi gördüğün yerde zaten kill çıkmış Baboli.
Abi şunu normalde yaşasam beni üç saniye yaşatmazlar amına koyayım ya. Şaka gibi amına koyayım. Bence sana bir söyleyeyim mi? Mert'e dikkat et. Çok şey yapıyor.
Oğlum Mert beni öldürmedi.
Direkt...
Biz, benim en güvendiğim Mert lan.
Ha öyle mi? İyi.
İyi diyor ya.
Baboli Brown vent atmış
Fulya abla bas sen oraya.
Bence Me- Mert'te bir sakatlık var bak.
mıydı
Tuğkan abi de dikkat edin.
gözlemle.
Tuğkan abi de kuşu dikkat edin.
Oğlum yani okey. Çok, çok temiz oyun oynuyorlar abi şu an.
Abi
Benim hiç konuşmamam lazım.
Niye?
Anlıyor oğlum herkes uzman ya oyunda.
Mert okuyor oyunu ya ondan.
E çok belliydi. Cesedin yanından çıktım. İkiniz beni gördünüz. Yüpe de cesedin olduğu yeri gördü. Direkt anladınız amına koyayım. Çok iyi oynuyorsunuz bu oyunu. Amına koduklarım.
Ben dedim abi orada sen.
Siktir lan yarrağım.
Ben sana Dodo diye kişi dedim ki bana ne siktir.
<laughs> Şaka yapıyorum oğlum.
Herkes bana sövüyor abi.
Zile basmayın. Baboli çok.
Harbi mi?
Şu an tetikçimiz var. Çat diye çakarlar. Baboli güvercin mi lan acaba? Çok geziyor bak.
Evet çok geziyor.
Abi basarsa.
Vermiş olması lazım şu an burada.
Zile basarlarsa eminim. Lan
Baboli'yi öldürdüler lan.
Baboli belli etti herhalde.
Adam gelmiş burada hala tatava peşinde. Adam gelmiş burada hala tatava peşinde. Manyak çocuk.
Tuğkan hiç uzatmaya gerek yok. Net katil.
Babuli sikeceğim ya. İki saattir
Bak şimdi Ghost denildiğim elin. Ya sikeceğim amına kodumunu Bak. Ya. Yeter be. Ele başlamadan önce telefonumu açıp gösteriyorum. Yıkık gibi. Uzağa koyuyorum telefonumu. Telefonu koydum. Şimdi ekranımı gösteriyorum. Yani ekranda da ne olduğunu gösteriyorum yani.
Ben Tuğkan abi Baboli neredeyse oyun boyunca yan yanaydık.
Bence Tuğkan abi. Bence Tuğkan abi. Bu Ghost mu şimdi arkadaşlar? Ne götten atma işte. Bak.
Bence de Tuğkan abi.
Asın beni. Hemen asın beni.
Niye?
Aslanıza.
Nasıl? Bence de Mert amına koyayım. Ben de Mert'e oy veriyorum amına koyayım. Direkt beni suç. Al bitti oyun.
Oldu abi.
Gördüm sonunda.
Ya
Bu kadar basit abi. Köylü gibi oynadım oyunu.
Baksana şu bile hoş bir şey mi? Tahmin ediyorum Ghost diyeceğinizi ve ellerimi kaldırıyorum. Ondan sonra bak ekranımı gösteriyorum.
Yarrak gibi de herkes böyle ördek yavrusu gibi on tane kişi birbirini takip ederse.
Şu pik pik.
Ha, telefonu gösteriyorum hani telefonla alakam yok falan.
Böyle şey olur?
Allah'ın ergen veletleri çıkmış. Ne ya ne ya. Al sana Ghost amına koyayım. Kayıt girdi mi götüne?
E çünkü sen onu yaptığın için amına koyayım.